Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Üç kaşık un ye.
Aa, ulan ne adamsın lan.
Çok şirin değil mi ya? Ulan ne adamım ya. Ama kırk T L kırk T L kazanacaksın.
Aa, tamam.
Evet.
Ulan tamam.
Acı çok keyifli. Daha güzel.
Kelimeleri mısra yapıyor. Çok iyi.
Hepsini yemek zorunda mıyız?
Aynen öyle.
Ama benim için her şey, her şey için önemli.
Yiyor, ben hissediyorum. Bu nasıl bir şey? Ben anlamadım.
Ben yutuyorum ha. Ben yutuyorum şu anda.
Ben kabul etmiyorum. Bakayım. Ağzının içine bakıyorum bir de. Yalnız yutmayın ya. Aykırı olmasın.
Ben Adanalıyım, yerim ya.
Adanalıyık lan biz. Allah'ın adamıyık lan!
I said I'm moving too far.
Bir de ne söylemek isterdiniz?
Hiçbir şey söyleyemiyorum. Baksana hastayım, göz, o yürüyecek halim yok.
Sağlıklı. Bu hangi programdır ya? Ha, YouTube ha. Bingöl'ü Kamber ben.
Maşallah maşallah.
E, altmış sekizde beri Almanya'dayım.
Sakin olun ve sorulanlara cevap verin.
Ha, ama izinli geldim kardeşime diyeyim. Bingöl'ü Kamber.
Like she went and got them breast implants. I said
Usta ben bir kilo acı yerim, bir kilo acıyı fırına veririm.
Abo! Abo hayatım ne lan benim?
We are hating because you are.
Sonra ya duası ne diyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet, hepimiz arkadaşlar.
Aç kalmadık, kalmadık. Aramıza, babamıza, bütün yardım edelim. Hastamıza şifalar verelim. otuz bir Aralık'ta kızlarımıza doğum günü kutlu olsun dedim ama erkeklere yazıklar olsun. Adam soruyor, acaba Türkiye'de ne iş yaptınız? Ha arkadaşlar, boş geçme camimize bir yardım. Anneme selam, Sayın Başkanımıza selam, Kaymakamıma selam.
kırk yapar.
Hepiniz cumamız hayırlı olsun.
Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Kanka bir dur, gel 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 bir soru sorayım.
Diyor gönlümün efendisi.
Batak, batakhane.
Poz ver, poz ver, poz ver, poz ver. Cengiz Han poz ver.
Emekliler battı, millet battı, memleket battı. Daha ne diyeyim ki?
Nasılsınız?
Sağ olun, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de çok iyiyim. iki bin yirmi bire ne söylemek isterdiniz?
Millete hayırlı uğurlu olsun.
Ha, yirmi iki ya.
yirmi bir.
Evet.
Şu an yirmi birdeyiz. yirmi bire ne söylemek isterdiniz?
Vallahi çok bozuk bir yıl.
Evet.
Çok karışık bir yıl.
Haklıyım.
Ne diyebilirim ki yani? Ne demem gerekiyor yani? Ama yani normalde değil yani.
iki bin yirmi bire ne söylemek isterdiniz?
Vallahi hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne zaten halimiz görünüyor daha ben ne söyleyeyim? Ne kaldı ki?
Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar.
yirmi bire.
yirmi bire vallahi çok berbat oldu olmaydı da. Daha gittikçe ber, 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 berbat olacak.
Bir söz bırakın desem.
Bir söz, söz bırakın. Ya şimdi, Şimdi kardeşim bak şöyle, şöyle diyeyim, ben size bir şey söyleyeyim de bu iki bin yirmi bir büyük batak çıktı da.
size soruyorum.
iki bin yirmi ikide de temelli eğer Türkiye batmazsa bak bu olmuş dolar on beş lira on altı lira.
Bayağı takip ediyorsunuz.
Bayağı takip ederim yani. Ondan sonra iyi tutuyorlar.
Mutlu musunuz?
Ya ne, ne, ne mutlu olacağım ya, sürünüyor.
Bir tanesini seç. Hızlı olalım, hızlı. Twerk yap, yetmiş T L kazan. Twerk mi? Evet twerk, bildiniz. Oğlum hiç mi klaba gitmedin ya? O kadar dua et ya çıkacak. İnşallah çıkar abi. Yaparsın.
Alttakileri de yarın kazınsam olur mu? <laughs> O da güzel. Bugün böyle oluyor.
Aynen. O buradaydı. Tamam. Dur dur dur. Abi.
Ben içerim kızım, valla ne var ki para kazandırıyor.
Yani.
Evet.
O.
Bak iyice çek.
Sonra bir şarkı seslendirirsin, olur mu?
Abimize bir alkış yapalım bakalım.
Dur. Kanka tutar mısın? Aç kanka.
Aramıza, babamıza,
Ver. Sağ olun gençler, sağ olun.
Peki, Müslümanıza yardım et. Hem Perşembemiz hem de cumamız hayırlı olsun. Ve yılbaşımız hayırlı olsun. Abime bir alkış yapalım.
Teşekkür ediyorum.
Ahmet'e yazık olsun be.
Tamam, iki bin yirmi bire ne söylemek isterdin?
Memleketin amına koydular birem, yanlış anlama. Memleketin harbiden yani memleketi yaladılar, yuttular. Şimdi ne yapacaksınız yani? Bize bir çözüm üretin da.
Rooting hard till I might be big in the game like she went and got them breasts.
Sendeyiz.
Osman Paşa Sarıgöl semtinde oturuyorum kardeşim. Sen benim hayat hikayemi sen şarkıyı boş ver. Parfüm satıyoruz kardeşim bak bu şekilde.
Reklam yapıyor ya. Reklam.
Anlatabiliyor muyum?
Takipçileri.
Bunlar e, gümrükten bana şahsen kalpli şahsıma geliyor. Buyur bak tek babacığım Hollanda'dan geliyor bunlar hocam, orijinal. Bunları satıyoruz. Telefon numaramı söyleyeyim buradan beni seyreden arkadaşlara. Vereyim mi birader numarayı?
Şu an ben reklamı izliyorum.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güllerin ne solar? Susma gönlüm sen söyle.
Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. La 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 la.
When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me.